Üniversitemiz onuncu yıl etkinlikleri kapsamında Gıda Topluluğu tarafından düzenlenen Sağlıklı Beslenme ve Gıda Tüketiminde Bilgi Kirliliği konulu panel, Üniversitemiz Konferans ve Sergi Salonu'nda gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan panelin açılış konuşmasını yapan Gıda Topluluğu Akademik Danışmanı Doçent Doktor Seval Sevgi Kırdar, uzun zamandır böyle bir etkinliği yapmak istediklerini vurgulayarak şunları söyledi.
Herhangi bir gıda için onsuz olmaz diyen de var, sofradan kaldırın diyen de. Mesajları alan bireylerin birçoğu hangi bilgiye inanacaklarını şaşırmış durumdalar. Konuşan veya yazan kişi acaba gerçekten o konunun uzmanı mı diye durup düşünüyor. Bunları bilemiyoruz tabii. Uzmanlar mı değiller mi? Herkesin bir uzmanlık alanı var ve doğrusu kanıta dayalı, kabul görmüş bilimsel verilerin gündemde yer alması önemli.
Açılış konuşmalarının ardından oturum başkanlığını Üniversitemiz Sağlık Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Aynur Başalp yaptı ve daha sonra panele geçildi. Diyabet Diyetisyenliği Dernek Yönetim Kurulu Başkanı, Diyet Dernek Vakfı kurucu üyesi ve Bilgi Üniversitesi Sağlık Bilimleri Yüksekokulu Beslenme ve Diyetetik Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Emel Selma Özer, dünyada şişmanlık oranlarının arttığına dikkat çekerek obezitenin hipertansiyon, gut, uyku apne sendromu, safra taşı, kısırlık, hormonal dengesizlik, kalp krizi ve kanser ve kanser gibi birçok hastalığa sebep olacağına vurgu yaptı.
Bazı besinlerin yenilmesinin kan şekeri ve obezite üzerinde etkinliğini söylüyor. Burada özellikle bu konuda uzman e, hocalarımız var.
Daha sonra konuşan Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Süt Teknolojisi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Celalettin Koçak, süt sektörünün birçok sorunu olduğunu, bilgi kirliliğinin de bu sorunlara dahil olduğuna değindi.
Sütlerine. Pastörize süt içmeyin, U H T süt içmeyin. Ne için diyorlar? Çiğ süt için.
Yakın Doğu Üniversitesi kısmi zamanlı öğretim elemanı Petek Ataman ise medyanın sorumluluk anlayışında sorunların olduğunu ifade ederek birçok doğru bilginin medya tarafından aktarılmadığına vurgu yaptı.
Gönül Özdeğer Hıfzıssıhha'da mıymış? Hakikaten Mustafa Türkmen Hacettepe Üniversitesi'nde miymiş ve o mu demiş bunları?
T R T Gündem Gıda Programı yapımcısı ve sunucusu Mehmet Efe de medyada bilgiler aktarırken hem soruyu soranın hem de cevabı verenin uzman kişiler olmadığının altını çizdi.
Her sene yiyoruz, bir şey olmuyor. Dedim ki, dedi ki yanından köyde dedi hiç böbrek hastası var mı? Aa dedi, bizim köy dedi böbrek hastalığından kırılıyor çünkü ırsi bize dedi. Ama öyle bir şey yok. Yedikleri için.
Son olarak konuşan Burdur İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü Müdür Yardımcısı Oktay Darcan ise gıda mevzuatının resmi uygulamalarındaki zorluklar kanunu konulu sunum yaptı.
İş yerine gittiğimizde e, işçi hemen patrona koşuyor, diyor ki abi sağlıkçılar geldi. Sağlık Bakanlığı'ndan geldiler veya Halen bununla ilgili bizde de bilgi kirliliği, bilgi kirliliği devam ediyor.
Soru cevap şeklinde devam eden panel sonunda Gıda Topluluğu Akademik Danışmanı Doçent Doktor Seval Sevgi Kırdar tarafından panelistlere üniversitemiz anmalığı ve katılım belgeleri verildi.